Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlerle yine çok önemli bir konudan bahsedeceğim. Kendimizi affetmek. Bununla ilgili bir meditasyon paylaşacağım sizinle. Kendimizi affetmek neden bu kadar önemli? Şimdi e, kendimizi affedemediğimiz sürece o bizim yeni versiyonumuza geçme gibi bir şansımız maalesef olmuyor. Yani e, biz kendimizi affetmediğimiz sürece yaşadığımız o olaydan hissettiğimiz o anda kalmış oluyoruz. Yani bir döngü. Sürekli aynı döngüyü sanki her gün aynı günü yaşıyormuş gibi hayatınızın bir döngüsü başlar. Burada kendimizi affetmiyorsak, kendimize öfke, kin, nefret duyuyorsak ki gerçekten bu en büyük e, duygusal problemlerden biri. Hiçbir şekilde hayatımızda yeni bir sayfa açamıyoruz. Çünkü oradayız artık. Onun üzerinden yeni bir sayfa açmanız veya yeni bir, hani bizim söylediğimiz bir terim var, yeni bir kare seçimi olamıyor. Şimdi kendimize neden e, öfke duyuyoruz? Yaşamış olduğumuz olaylarda bazen hani insanlar e, keşkeler, pişmanlıklar içinde yaşıyor ya. O keşkeler, keşke orada şunu yapmasaydım, keşke orada şunu yapsaydım. Veya kendimi işte ifade edebilseydim, e, haksız duruma düşmezdim gibi böyle pişmanlıklar üzerinden e, sürekli o ana, o enerjiye giriyor. Şimdi biz bunu yaptığımızda bir ders de çıkartmış olmuyoruz. Yani bir olayın içinde ahlarla vahlarla kalıyorsak biz oradan bir şey öğrenmiş olmuyoruz. Onu sürekli yaşamış oluyoruz. Ta ki artık belki de en dibe çökünceye kadar. En dibe düştüğümüzde bir çıkış yolu aramaya başladığımızda belki de uyanış başlıyor. Ee, şimdi bu duruma düşmemek de bizim elimizde. Eğer şöyle bir hayatınızda kendinizi affedemediğiniz, başkalarını suçladığınız, kendinizde hissettiğiniz o değersizlik, suçluluk duygusunu eğer atamıyorsanız bilin ki hala oradasınız. Şimdi önce ilk adım bu. Bunu bir önce farkına varın. Hala oradasınız. Yani şu an böyle hissediyorsanız oradasınız. İçindesiniz o enerjinin. E bu enerjiden kurtulmadan nasıl yeni bir enerji e, oluşturabilirsiniz? Nasıl bir e, bu enerjiyi yeni bir gerçekliğe dönüştürebilirsiniz?
Çok yani bu durumda mümkün değil. Şimdi bu vereceğim meditasyonda size kendimizi önce affetmeliyiz. Neden affetmeliyiz? Çünkü o yükleri, o dersleri çıkartmanız için bu hani affedemediğiniz siz taşıdınız bunları, bu yükleri. Aslında ona minnet duymamız lazım. Teşekkür etmemiz lazım. Bugüne kadar taşıdı, taşıdı. Şimdi size diyor ki artık bunlardan bir ders çıkart. Yeni versiyonunda yepyeni gerçekliğini oluştur. Ben artık bunları taşıyacak gücüm kalmadı. Sen hala gözün kapalı üzülüp duruyorsun. Bunun farkına vardığınız an yepyeni bir gerçeklik, yepyeni bir hedef inşa etmeye başlarsınız. Şimdi gözlerimizi kapatalım arkadaşlar. Yine her zaman olduğu gibi sakin bir yer seçelim kendimize. Odaklanma sorunu yaşıyorsanız defalarca yapın. Her şey bir düşünce alışkanlığı. Yapılan her adım sizi bir adım öteye götürür. Yapamıyorsanız yapamadım deyip bırakmayın lütfen. Ee, unutmayın, biz zihin, beden, ruh uyumundan bahsediyoruz. Eğer sadece zih, e, bedeni kullanıyorsak bu hayatta işçi olarak kalırız. Zihin ve bedeninizi kullanıyorsanız biraz ustalaşırsınız. Ama benim dediğim zihin, beden, ruh uyumu olmadan, olmadan sanatkar olamazsınız. Bu üçünün uyumu çok önemli. Sanatınızı icra edin. Onu oturup gururla seyredin. İşte bu o durumda artık ne kadar değerli olduğunuzu anlayacaksınız. Gözlerimizi kapatalım arkadaşlar. Şimdi e, dört, dört, dört nefes tekniği yapıyoruz. Nedir bu? Burnumuzdan alırken dörde sayıyoruz. Tutuyoruz dört, ağızdan veriyoruz dört. Üç kez yapalım hadi. Ben sayayım size. Burundan alalım. bir, iki, üç, dört. Tut. iki, üç, dört. Ver. iki, üç, dört. İkincisi. Hadi. Al. iki, üç, dört. Tut. iki, üç, dört. Ver. iki, üç, dört. Son. Al. iki, üç, dört. Tut. iki, üç, dört. Ver. iki, üç, dört. Rahatlayalım. Normal ritmik nefesimize geçelim. Şimdi kendinizi boşluğa bırakmanızı istiyorum. Uzay boşluğunda süzülmek gibi hiçbir gerçekliğin olmadığı karanlık, sonsuzluk. O histe kalmaya çalışın. Serbest bırakın. Bedensel olarak sanki ağırlığınız tamamen kalkıyor.
Şimdi bu boşlukta kendinizi serbest bıraktığınız o sonsuzluk algısında yavaş yavaş gözlerinizin önüne böyle bir küçük salon getirin. Böyle yarı karanlık bir salon. Kendinizi orada hissetmeye başlayın. Böyle bir küçük sinema salonu gibi. Ve orada ayakta duruyorsunuz. İçerisi boş ve karşınızda da kocaman beyaz bir sinema perdesi. Gittiniz, aranızda bir mesafe var perdeyle ve perdeye bakıyorsunuz. Şimdi sizden isteğim, o bulunduğunuz yerde şu an perdeye bakıyorsunuz. Kendinizle ilgili affedemediğiniz, kendinize gerçekten yüklendiğiniz, suçluluk hissettiğiniz, değersiz hissettiğiniz anları şöyle bir bir hatırlayın önce. Bir bir. Nerede kendinizi gerçekten kötü hissettiniz, yüklendiniz kendinize, e, keşkeleriniz, pişmanlıklarınız, ne varsa şöyle bir hatırlayın. Ve bu hatırladıklarınızı şu an içindemiş gibi yaşıyorsunuz. Çünkü o anı hissediyorsunuz. Ama bu kez bunları perdeye yansıtmanızı istiyorum. Baya yani içindeyken olayın dışına çıkın. Şu an perdede en önemli, hani kendinizi suçlu hissettiğiniz, değersiz hissettiğiniz anı oraya yansıtın. Oradaki, burada kaç yaşında olduğunuz önemli değil. Belki çocuklukta kendinizi e, suçlu hissettiniz veya e, değersiz hissettiniz. O anı koyabilirsiniz. Burada zaman yok. Ne geldiyse, kaç yaşında haliniz geldiyse o olayı oraya koyun. Şimdi buraya koyduğunuz o haliniz size bir ders vermeye çalışıyor. Ama bu kadar sene geçmiş. Ha bu uzak geçmiş de olduğu için ama yakın geçmiş de olabilir, fark etmiyor. Bu kadar e, zaman geçmiş diyelim ona. Hala bir ders çıkartmadığınızı görüyorsunuz. Çünkü aynı yerdesiniz, aynı histesiniz ve hala o anı yaşıyorsunuz, hissettiğiniz an. Peki bu olaydan şöyle baktığınızda bugünkü farkındalığınızda neler yapardınız? Yani ben şu anki eğer bir olgunluk bana bir kazanım verdiyse bunu anlamam lazım. Peki ben şu an o ana gitsem kendime ne derdim? Nerede, hangi noktalarda farklı davranırdım veya kendimi ifade ederdim? Bunları şöyle bir gözünüzün önüne getirin. Bakın bakalım bir kazanım elde ettiniz mi gerçekten? Edemediyseniz edinceye kadar belki bu olaylar devam edecek. Ama şu an O doğru zaman. Şu an eğer hala bocalıyorsanız demek ki sizin için henüz daha doğru an değil. Yüklenmeyin kendinize ama inanın ki onu fark edeceksiniz. Oradaki o noktayı fark edeceksiniz. Ve fark ettiğiniz o noktayı iyice böyle tespit edin. Ve şu anki olgunluğunuzu, bu kazanımı ona bağlı olduğunun farkına geçin. Demek ki yolunuzu aydınlatan olay bu. İleriyi görmenizi, bundan sonra atacağınız adımları daha emin, daha özgüvenli hale getiren adım o. Onun için şimdi tekrardan ayaktayken iyice o anı şöyle gözlerinizin önünde tutun perdede ve o kişi, yani o anki siz perdeden adım atıp karşınıza gelsin. Şimdi siz şu an ondan kazanmış olduğunuz kazanımlardan dolayı, onun taşımış olduğu o yüklerden sizin artık bundan sonra o yükleri taşımamanız gerektiğinden ona teşekkür borçlusunuz. Yani biraz önceki sen ondan nefret ederken, biraz önceki sen onu suçlarken şu an çok farklı bir bakış açısı oluştu. Ona e, teşekkür etmeyi belki bugüne kadar hiç aklına bile getirmedin. Ama teşekkür et. Çünkü asıl gerçek bu. Ona şükranlarını ilet. O zorlu yollardan bu olayları seçerek seni yeni bir seçime götürdüğü için. Ve git ona sarıl. Kendine sarıl ve affettiğini söyle. Artık affettikten sonra da ona ihtiyacın olmadığını belirt. O yükleri taşıman gerekmiyor çünkü. O senin için taşıdı. Belki gözyaşlarına boğulacaksın. Belki ondan ayrılmak istemeyeceksin ancak ayrılman gerekli. Yoksa hep o olarak yaşarsın hayatında.
Ve artık veda zamanı. Onu şükranla, teşekkürle, minnetle gönderme zamanı. Ondan ayrıl, kendini geriye doğru çek ve yavaş yavaş onun karşında beyaz bir ışığın içinde saydamlaşarak, saydamlaşarak kaybolduğunu izle. Sevgiyle gönder onu. Tamamen gittiğinden emin ol ve şimdi karşındaki perdeyi bembeyaz yap. Şu an kazanmış olduğun bu bilgelik, bu tecrübeyle yeni seçimini yap. Kim olmak istediğine karar ver. Artık kendinle bir derdin yok. Artık kendini suçlaman gerekmiyor. Artık değersiz hissetmen gerekmiyor. Çünkü bir adım ileriye bakıyorsun şu an. Artık orada durman gerekmiyor. Ve şimdi kim olmak istediğine iyice karar ver. Ve yavaş yavaş göğüs bölgendeki, kalbindeki o gücü, o enerjiyi hissetmeni istiyorum. Tam böyle göğüs bölgende zümrüt yeşili bir ışık yavaş yavaş bütün bedenine doğru yayılsın. Enerji alanın değişiyor. Yepyeni bir seçim yapıyorsun çünkü şu an. Bu yepyeni seçim de senin hayatına yeni bir gerçeklik olarak yansıyacak. Ve bu yeşil ışığı aurandan şu an bulunduğun bütün odaya yay. Artık tamamıyla zümrüt yeşili bir enerji alanındasın. Sadece bu ışığı hisset. Yepyeni bir versiyonunu seçtin. Yepyeni bir gerçekliğin olmak üzere. Burnundan derin bir nefes alarak karnını şişirip tut. Sadece yeşil ışıkta kal. Ve ağızdan hızlı bir şekilde nefesini verip gözlerini yepyeni gerçekliğine aç. Arkadaşlar şimdi bu meditasyonun önemi kendinizle olan o bağı koparmak. Yani hala o yaşanmış olayın içinde kalıyorsanız his olarak hala o olayı yaşıyorsunuz demektir. Bilinçaltınız bunu böyle algılıyor. Ve değişim, dönüşüm için doğru zaman değil. Hala oradasınız. Ta ki biraz önceki gibi kendinizi affedinceye kadar. Kendinizi aslında o yükleri taşıyan Senden kurtarıncaya kadar. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu ve güzel günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.